Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Ahmet Muratlı. Hoş geldiniz Sayın Muratlı.
Hoş bulduk efendim.
Evet, uzun zamandır sizi televizyonlarda göremiyoruz seçimlerden bu yana. Dolayısıyla A R T'de görmekten de ayrı bir mutluluk duyduk. Sizinle Kerkük, TELAFER değerlendirmeleri yapmak istiyoruz. Telafer'le başlamak istiyorum ilk önce. Telafer'deki gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Dün geçen günlerde de yakın zamanda da bir gelişme oldu. Amerikan güçleri Telafer'de bir büroya baskın yaptı. Tüm bu gelişmeleri nasıl değerlendireceksiniz?
Efendim, TELAFER olayları sekiz ay önce başladı aslında. Geçen sene Eylül'ün başlarında dördünde e, sözde o bölgede dört beş direnişçinin eylemine karşı bir operasyonlar başladı, zinciri başladı. Biliyorsunuz Türkiye'de de o tarihte, Eylül tarihinde basına çok büyük bir yer aldı bu olaylar. Televizyonlarda feryatlarımızı söylemeye başladık ve Türkiye sağ olsun orada büyük bir girişim yaptı. O olaylar durdu.
Hı hı.
Aslında o olaylara baktığımız zaman öncelerini hatırlayalım. Bizim Türkmenler olarak A B D'lilerle orada herhangi tarihten e, geçmişte kalan bir sorunumuzun olmadığını görüyoruz. Bunun altında mutlaka belli parmakların olduğunu düşündük. Ve bu Irak'ın e, kilometre taşları olarak planda, yol haritasında e, Eylül, geçen Eylül ayında e, biliyorsunuz bir mutlaka seçim yapılacaktı.
Hı hı. Evet.
Geçici parlamento seçilecekti. Bunları bildiğimiz için biz aman dedik, bu olaylarda e, mutlaka bir başkalarının parmağı vardı. Çünkü Telafer'in bir özelliği tamamı yüzde doksan sekizi bir Türkmen ilçesidir. Feodal yapıya dayalı ve tahıl e, ağırlıklı, yani çift, çiftçilikle uğraşan bir yöre Türkmen halkıdır tamamı.
Hı hı. Hı hı.
E, ve bunun bir değişik özelliği de o yörenin bin dokuz yüz yirmide e, İngilizlerin Birinci Dünya Savaşı e, sonrası İngilizlere karşı yapılan en büyük operasyon Telafer'den yapıldı.
Hı hı. Buradan başlıyor.
TELAFER Türkmenleridir. Yani ilk ayaklanma tarihi odur. Bunları bildiğimiz için biz halkımızı, insanlarımızı devamlı bu hadiselerden uzak tutmaya çalıştık. Ama maalesef e, tabii belli güçler Irak'ı e, hakim olmak için ayak yeri, ayak e, orada bir yerleşme, kendilerinin de yerleşeceği planını e, bu olaylarla e, yapmaya çalıştılar.
Hı hı.
E, bunun gayesi de oydu. E, biliyorsunuz e, Türk insanın hafızası Daha unutmadı.
Evet.
Felluce'yi öyle yapıldı. Seçimlerde Felluce dışlandı. Telafer'de de biz o zaman bunu demiştik. Aman bu olaylar bizi, eğer bu olaylar devam ederse Telafer insanı sandık başına gidip oy veremez. Ve bizim dediğimiz çıktı. Yani maalesef bunun tersini biz çok ikaz ettik Irak yetkililerini de ama dinleyen olmadı.
Hı hı.
Sözde Irak ordusu diye, aslında Irak ordusu diye kuzeyde bir şey oluşmamıştır. Bunun tamamı bizim düşüncemize göre peşmergelerin yönlendirmesidir. Ve olay da Eylül ayında gelip o mahallelere dışarıdan yerleşen insan, e, gerek polis gerek Irak ordusu söz altında yerleşen insanlarla bu e, rahatsızlıklar oldu.
Hı hı.
Çünkü e, bir halk belli yerden yabancı gelince rahatsız oluyor ve bu gitgide maalesef artık Türkmenleri bölgeden e, köç ettirmeye, adeta imha ettirmeye, ağır silahlarla e, üzerimize gelmeye başlanıldı.
Hı hı.
Çok sayıda kaybımız var şu anda orada. E, üç yüz civarında yaralım var ve yaralılarıma yer arıyorum tedavisi için. E, beş yüzün üstünde insan var, aile var, dağılmış bunlar. Artık gidecekleri yer yok. Türkmenlerin önündeki bugün en büyük problem, bunu çözmemiz lazım.
Çok büyük acı.
Bu önümüzdeki üç ay içinde ağırlıklı olarak.
Hı hı. Peki nasıl çözülebilir Sayın Muratlı bu?
Efendim mutlaka bunun bir çözümlerini bulacağız.
Yani çözümü nedir?
Bizim Türk halkından istirhamımız Telafer'e de yardımlarını esirgemesinler, yaralılarımıza sahip çıksınlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bir takım yaralılarımız var, tedavi olsun, bunu temenni ediyoruz. Ee, biz oradaki insanlarımıza çadır bile bulamıyoruz yer yer. Açıktalar, belli belki başka yöre, yörelere taşıyacağız. Yani Kerkük'ün demografik yapısını tartışırken şu anda ciddi bir şekilde e, Telafer'in demografik yapısı bozulmuş durumdadır.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu tahmin edersek daha da bozacaklar. Çünkü biliyorsunuz e, bir bahane de veya bir takım olaylar da Suriye sınırına biliyorsunuz Telafer yakındır.
Hı hı.
Ee, oradaki olaylar da Telafer'i etkiliyor ve biz e, tabii iki ateşin arasında kalmış topluluğuz ve insanın e, canı çok yandı Telafer'in.
Evet. Evet. Hı hı.
E, feryadımıza e, Türk insanının yetişmesini, yardımını bekliyoruz ciddi bir şekilde de.
Evet, bu konudaki yardımları peki sizinle bağlantı kurarak Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilciliğiyle bağlantı kurarak sağlanabilir sanırım, değil mi?
Evet, yani hakikaten feryadımız Telafer olayları. E, dün de biliyorsunuz açıklamam vardı net bir şekilde Türk kamuoyuna.
Evet. Evet, yer verdik.
Aslında bunu biz Irak hükümetini E, bu konuda e, göreve davet ettik. E, bugün e, müteselsilen e, Irak Ulusal Meclisi, Irak Başbakanı ve Irak Cumhurbaşkanı Sayın Celal Talabani bu olayları e, sorumluları olarak görüyoruz artık.
Hı hı.
Mutlaka orada bir çözümün bulunması gerekiyor. Bu insanlar e, yardıma ihtiyacı var.
Hı hı.
Mesela çok önemli bir konu, yardım eli uzatmaya çalıştık.
Evet.
Irak Türkmen Cephesi Başkanı kamyonlarıyla, insani yardımlarıyla Telafer'e yetişmeye çalıştı ki milletvekili olmasına rağmen kapıda köye yakın yerde onu içeri sokmadılar ve yardım da dışarıda dağıtıldı. Biz buradan Irak hükümetini göreve çağırıyoruz. Yani bir milletvekilinin dokunulmazlığı yok mu bu kadar? Ee, biliyorsunuz geçenlerde de bir e, Irak Ulusal Meclisi e, üyesine, bir milletvekiline e, askerlerden, polislerden dayak bile atıldı.
Evet. Evet.
Onu protesto ettiler. Çünkü o da e, girmek istiyor meclise. Böyle aramalar, dayaklar görüyoruz. Irak da yani rayına oturmadı demek istiyorum.
Evet, umarım oturacak ama bu da süreç mi isteyecek? Oturur mu?
Evet.
Nasıl görüyorsunuz?
Evet. Şimdi bir yol haritası var Irak'ta önümüzde.
Hı hı.
Biliyorsunuz hükümet otuz bir Ocak'ta meclis seçilmesine rağmen üç buçuk ay gibi bir sürede oluşabildi.
Evet. Hı hı.
Irak bu dönem şey deneyimi yoktur daha önce bir böyle şeyde. Yani Irak halkı da buna e, daha yeni demokrasinin ilk e, adımlarını yaşıyor.
Hı hı.
E, biraz e, adeta e, etnik yapıya, mezhebi yapıya ve dinsel yapıya bir görünüm hale izliyoruz orada.
Hı hı. Evet.
E, tabii burada mesela e, tenkit edeceğimiz, biz Türkmenler olarak mecliste yaklaşık on milletvekilimiz olmasına rağmen e, Türkmen kitlesine şu ana kadar bir bakanlık verilmiş durumdadır.
Hı hı. Evet. Sayın Muratlı, hemen ben sözünüzü kesmek istiyorum.
Ama evet efendim.
Sayın Abdurrahman'ı, başkanımızı da telefon attığımızda fazla bekletmeyelim. Ee, evet, Irak Türkmen Cephesi Başkanı Faruk Abdullah Abdurrahman telefon attığımızda. İyi günler diliyorum Sayın Abdurrahman. Sayın Abdurrahman.
İyi günler efendim.
İyi günler. Evet, Sayın Muratlı da bugün stüdyo konuğumuz. Kendisiyle Kerkük Telafer'deki gelişmeleri değerlendiriyoruz. Ee, siz neler söyleyeceksiniz? Oradasınız, Telafer'de, Kerkük'te ne gibi gelişmeler yaşanıyor şu sıralarda?
Evet, e, doğrusu e, Telafer'de e, yapılan e, eylemler, oyunlar çok büyüktür. Yani dar gözle bakmamak gerekir. Çünkü Telafer bir Türkmen şehri olarak orada e, bu şehri e, bu oyunların içerisine sokabilmek için her türlü e, durumlar yaşanmaktadır. E, dolayısıyla ister Telafer'in yüzde yüz bir Türkmen şehri olarak e, Türkmenlerin arasında bir olayın çıkartma e, oyunları e, muhakkak e, her tarafı endişeye bırakmıştır. Biz görüyoruz ki bu oyunlar, bu eylemler, bu çalışmalar hep Türkmenlere yönelik olmuştur. Bugün Telafer'de oluyorsa yarın Erbil'de olacak, o bir gün Kerkük'te olacak. Bunun da büyük bir siyasi amacı vardır. Bizim e, en önemli milletimizin bu e, oyunlara girmemesi ve aynı zamanda birliklerini e, korumalarıdır.
Evet. Ee, Sayın Abdurrahman, Türkiye'den, Türk halkın, halkından beklentileriniz nelerdir peki?
Bizim en önemli e, beklentilerimiz Eylül ayında e, Türkiye Devleti'nin yaptığı girişimlerin o e, hava saldırılarının durdurulması, aynı zamanda e, bütün Türk milletinden beklentilerimiz e, bu e, oyunlarda e, herhangi desteğini devam ettirmek, yapılan desteği, manevi desteği e, devam ettirmektir.
Hı hı.
Çünkü bu desteğin e, toplumu birleştireceğini ve aynı zamanda e, Türkmenlerin ister Telafer'de olsun ve ister diğer Türkmenlerin bölgelerinde olsun e, bu e, durumda kendilerini daha kuvvetli hissedeceklerini görüyoruz.
Evet. Sayın Abdurrahman, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için programımıza, değerlendirmeleriniz için. Evet, e, Sayın Abdurrahman, çok sağ olun efendim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Abdurrahman'la da görüştük ama telefon bağlantıları pek sağlıklı olamıyor sanırım.
Evet, bu kadar oluyor.
E, bu kadar oluyor.
Evet.
E, biz devam edelim isterseniz. Bu Türkmeneli bölgesine Suriye bağlantılı bir Ovacık e, sınır kapısı açılacaktı ama halen açılmadı. E, aldığımız duyumlara göre de o bölgede peşmergelerin özellikle yerleştirildiği bilgileri geliyor. E, ne olacak bu Ovacık sınır kapısı açılacak mı, açılmayacak mı? Bununla ilgili ne yapılacak?
Şimdi efendim, <clears throat> tabii Ovacık sınır kapısı.
Çünkü ciddi anlamda önemli bir sınır kapısı eğer açılırsa Ovacık.
Evet, şimdi biz Irak halkı olarak tabii e, Türkiye ile iyi ilişkiler içerisinde olmamızı arzu ediyoruz.
Hı hı.
Bugün mevcut sınır kapısı e, yeterli olmadığını düşünüyoruz. E, Irak halkı içinde de bir takım rahatsızlıklar var.
Hı hı.
Biliyorsunuz mevcut kapı e, K D P yönetimi elindedir, elindedir ve zaman zaman bir takım e, gelir sağlıyor.
Evet, yönetim elinde. Oraya da gelir sağlıyor.
Bazı taraflar yani
En acısı da bu olsa gerek değil mi?
e, efendim tabii Irak halkı olarak bugün orada kitleler var.
Yani buradan kazanç elde ediliyor. Hı hı.
Yani mesela Türkmenler var, Şii Araplar var, Sünni Araplar var.
Hı hı.
Sadece Türkmenler bunu seslendirmiyor. Biz Irak halkı olarak Irak'ın sağlıklı oturabilmesi için mutlaka bu gelirlerin merkezi bir yönden dağıtılmasını arzu ederiz. Bir de şu anda gelişen ticaret yönünden kapı yetersiz zaten. Günlük giren kamyon e, sayısına da yetersiz.
Hı hı. Hı hı.
Çok ağır kalıyor. Onun için bir Ovacık kapısı olunmasını da e, biz de destekliyoruz.
Hı hı.
Yani herhangi bir şey elimize verilsin istemiyoruz ama günlük işlemlerimizi görsün ve insanlarımız kapıda bir takım zorluklar çekti bugüne kadar.
Evet.
Bir takım aramalardan, e, taramalardan rahatsız olan taraflar oldu.
Hı hı.
Hatta bazen e, kitap, dergi bile yasaklandı. Orada sorguya çekildi insanlar. Bu yaşadığımız acı olaylardır. Ovacık kapısı için bu Türkiye ile Irak arasında, yeni hükümet arasında bir gelişmedir.
Hı hı.
Ancak bunu inandığımız K D P'nin elinde bu olayı çözecek bir takım imkanlar var. Yani K D P bu olayda iyi niyetini göstermesi lazım yöneticilerin. Ee, işte bununla bağlantılı TELAFER olaylarını birbirine bağlayabiliriz. Talafer'i de tamamıyla e, yerleşecek, ondan sonra sanki kapıya izin verecek.
Hı.
Çünkü tamamıyla oradaki gelirleri benim kontrolümde olsun diyor ve bu Irak halkını rahatsız eder bu gibi davranışlar.
Evet.
Onun için de biz TELAFER olaylarına dikkat çekiyoruz. Oradan Türkmenlerin yok edilmesi ve adeta köçe zorlanıyor şu anda Türkmenler. Ee, öyle de değil, öldürerek çok insan kaybettik biz Telafer'de ve bunun acısını e, evet, evet.
Evet. Ve birçok insan kaçırılıyor değil mi?
E, a, gece on birde e, e, o değil efendim, gecenin on birinde e, Bir sokağa giriyorlar, on dakika bir zaman tanıyorlar insanlara.
Evlerinden, ailesinin yanından alınıyor. Başına çuval geçiriliyor. Hı hı.
on dakika zarfında buraları terk edeceksiniz. Çoluğunu çocuğunu toplayana kadar evin eşyası kalarak göç ediyor. Nereye o saatte, yoksa yok ediyoruz diyorlar. Yani tanklar durmuş, silahlı şeyler ve insanlar bütün her şeyini evde bırakarak gidiyor. Bu çok acı bir durumdur.
Evet.
Yani e, ve bu olayların biz durulmasını istiyoruz. Özellikle A B D güçlerinden de, çünkü bizim tarihte e, Türkmenler olarak A B D ile bir sorunumuz olmamıştır ama korkarım ki bu TELAFER olayları sürekli aramızda bir çıban başı olarak kalacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Onun için bize düşen göreve de ve bu orada bir şeyimiz varsa her türlü yardımı Irak'ın geleceği için üzerimize düşen görevleri yerine getireceğiz biz.
Hı hı.
Biz Irak'a bir an önce huzur ve barışın gelmesini arzu ediyoruz. Bizim isteğimiz bu efendim.
Evet. Peki hükümetin her zaman söylediği bir şey vardı. Kerkük konusunda, TELAFER konusunda kırmızı çizgilerinin oldu. Bu kırmızı çizgilere ne oldu sizce? Kerkük için hala e, Kerkük konusunda bir şeyler yapılabilir mi?
Şimdi efendim sadece bu kırmızı çizgileri Türkiye'ye bağlamak e, tahmin edersem doğru olmaz. Yani bu aşamada. Çünkü Irak bu bölgede A B D biliyorsunuz Büyük Orta Doğu projesiyle bu bölgeye geldi. Bir takım değişiklikler yapmak istiyor burada. Bunda nedir? Hafızalarımız bize Irak halkına demokrasi, barış ve huzuru vaat etti.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunları arzu ediyoruz şu anda. Yani bize vaat edilen bu şeyleri Irak halkı olarak bu beklentilerimiz var. Tabii Irak deyip de geçmeyin, Irak'ın komşuları var.
Evet.
İran'ı var, Suriye var, Türkiye var, Ürdün var, e, Suudi Arabistan var, Kuveyt var. Biliyorsunuz Irak'ın birçok komşularıyla eski sistemde e, problemleri var.
Hı hı.
İran'la sekiz sene savaştık. E, biliyorsun e, Kuveyt'i kurtarma e, projesiyle bize ait diye bir olay oldu.
Yani projesiyle de size.
Çok acı günler yaşadık. E, bir diktatör rejim vardı. Şimdi o kalktı. Onun için de biz A B D'ye bu hususta devamlı teşekkürüz ve müteşekkir olacağız.
Hı hı.
Irak'a bir huzur gelsin, barış gelsin. Şimdi Irak'ta bizim arzu ettiğimiz Irak komşularıyla sağlıklı ve barış içinde yaşamasını arzu ediyoruz. Ama bazı biliyorsunuz yani bölgemize dünyaca tanınmış bazı terör örgütleri var. Bu Irak halkını da rahatsız ediyor, bazı komşu ülkelerimizi de rahatsız ediyor.
Hı hı.
Bu sadece Türkiye ile de ilgili değil, İran'ın da rahatsız olduğu taraflar var Irak'ta veya Suriye'nin de rahatsız olduğu taraflar var. Bu da bugünkü e, e, Irak Meclisi'nin ve Irak hükümetinin ve Irak Cumhurbaşkanı'nın çözeceği problemlerden biridir. Yani e, biz diyoruz ki e, Türkmenler olarak, Irak halkı olarak bir parçası olarak Irak toprakları Komşularına terör yuvası olmasın. Komşularına bizden çıkacak e, terör eylemlerini komşularımıza zarar vermesin.
Hı hı.
Bundandır e, rahatsızlığımız ve biz elimizden gelen bu hususta e, yardım edeceğiz. Devletimize yardım edeceğiz. Öncelikle biz Iraklıyız.
Hı hı.
E, tabii bir takım bölgelerde biliyorsunuz Kerkük'ün demografik yapısını e, bozdular.
Evet.
Ciddi bir şekilde bozdular.
Evet.
Türkiye'de e, buradan belli bir tedirginliklerini sürekli belirtmiştir. Yani bunu e, diğer komşu ülkeler, sadece e, Türkiye değil, diğer komşu ülkelerde Irak'ta gelişecek olaylara çok ciddi bir şekilde e, izliyorlar.
Hı hı.
Sadece Türkiye değil, yani burada çıkacak olaylar bütün komşuları etkileyecek.
İzliyorlar, takip ediyorlar. Evet. E, bu arada Büyükelçi Korutürk Türkmen politikası olarak e, Bulgaristan örneğini verdi. E, şimdi Bulgaristan'la Türkmenistan'ı bir tutmak doğru bir politika mı? Sonuçta Türkmenistan işgal altında diyebiliriz. Siz ne söyleyeceksiniz bu model hakkında?
Şimdi efendim e, Sayın Korutürk'ün böyle bir laf söylediğine inanmıyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
E, olsa olsa Sayın Korutürk e, Bulgaristan örneğiyle şunu ifade etmiş olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz Bulgaristan Türklerinin de sorunları yaşadılar. doksanların başında çok büyük sorunlar yaşadılar.
Evet. Evet.
Sağ olsun Türkiye devleti Bulgaristan'a uygun onlara yardım etti.
Hı hı.
O sistem içinde bunlara örnek olan değişik bir sistem yaratıldı orada. Bulgaristan şartlarına ve çok başarılı oldular. Ya dışişleri olarak da çok başarılı bir işlem yaptı orada. Bunu çekip Irak şartlarıyla oraya, yani bir şeyden bahsederken bir başarıdan onu o tarafı için kastettiğini sanmıyoruz. Çünkü Sayın Korutürk çok uzman bir e, diplomattır.
Hı hı.
E, ve Irak'ı da çok iyi biliyor, Bulgaristan'da çok iyi biliyor. Burada bir e, basında çıkan bir yanlış anlama var. E, inanıyoruz.
Evet.
E, çünkü bir defa e, Irak'ın şartları çok farklıdır. Bunu söylediğini sanmıyoruz efendim.
Evet. Yani sonuçta Bulgaristan'da uygulanmış bir model e, Irak'ta geçerli olmayabilir. Yani Irak'ta sağlıklı bir sistem doğurmayabilir.
Böyle bir şey de yok zaten efendim.
Hı hı.
Onun için tamamıyla ayrı şey konular.
Evet. E, peki Türkmen Kurultayı ne durumda?
Kurultay yapılacaktı. Ertelendi sanıyorum.
Evet, şimdi efendim Türkmen Kurultayı'nın karar meclisi Türkmen Meclisi'dir. Türkmen Meclisi yirmi iki yirmi dört tarihlerinde, Nisan tarihinde Türkmen dördüncü Türkmen Kurultayı'nın yapılması kararını aldı ve biliyorsunuz toplandı ve Türkmeneli televizyonuyla bütün dünya bunu zaten oradaki hadiseleri duydu ve gördü.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ee, şimdi bizim yaşadığımız süreçte iki bin, Nisan iki bin üçten e, Nisan iki bin beşe geldiğimizde iki sene geçmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz e, biz daha önceleri Saddam yönetimi altındaydık. Yani biz otuz beş sene veya ta eskiye dönersek seksen sene biz göz açamadık. Yani biz insanlar bir büyük hapishanede yaşıyorduk. E şimdi hapishane kapıları açıldı, serbest kaldık ve bizden birçok şey beklentiler var yapabilmemiz için. Tabii bu organizasyonlar zaman alır. Dikkat ederseniz Türkmen Kurultayı'na bazı başarısız dedi geçti. Ben öyle görmüyorum. Türkmenler arasında hizmete, davaya daha nasıl iyi hizmet ederim diye organizasyon biraz zaman alacaktır diye ertelendi.
Hı hı.
Yani e, biz bir defa seçimdeki aldığımız yeri içimize sindiremedik.
Hı hı.
Yani biz bunu hak etmiyorduk ve üzerimizde oynanan oyunları çok iyi biliyoruz. Detaylı biliyoruz ama bunu açıklamakla e, seçim sonuçlarının başarısızlığını mazeret olarak onun arkasına sığınmak istemiyoruz. Onun için bu kurultayda da dikkat ederseniz çok demokratik ve medeni bir topluma yakışır şekilde geçti. Mesela hiçbir zaman kavga olmadı, sandalyeler uçuşmadı. Oysa ki bazı demokratik ülkelerde bazı partilerin e, çok e, kavgalı geçtiğini e, iyi de çok da görüyoruz ve Türk e, milleti de bunu da çok iyi bilir.
Evet, evet, evet. Ekranlardan görebiliyoruz. Hı hı.
E, biz bunları daha nasıl iyi hizmet ederiz diye ve inan ki ucra köydeki insanın bile katkısı olsun diye bu kurultaya ilgi gösteriyor. Yakında bunun kararı çıkacak. Daha iyi nasıl organize olur ama şu da bir şeydir.
Hı hı.
Türkmen Meclisi var olacak. Bütün karar mercilerimiz Türkmen Meclisi'nde olacak.
Hı hı.
Onun içinden nasıl karar verirler, yürütmeyi yürütecek insanlara liderliği temsil edecek Bağdat'ta, onu da kurultay mercisidir. Ona saygılıyız biz temsilciler olarak.
Evet. Sayın Muratlı, süremizin sonuna geldik ama biz e, çok teşekkür ediyoruz sizlere. Sizin aracılığınızla Kerkük'te yaşanan, Telafer'de yaşanan gelişmeleri de izleyicilerimize aktarmış olduk. Bu konuyla ilgili de size e, gelecek yardımları da halkımızdan, Türk halkımızdan bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum ben katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. A R T'ye özellikle Türkmen davasına göstermiş olduğu ilgiden dolayı E, çok teşekkür ederiz.
Evet, biz A R T olarak da her zaman elimizden geleni yapmaya hazırız. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, pazartesi günü bir başka konu ve konukla haber merkezinde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.